Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bize Kerim kitabı, Kur'an'ı gönderen, Kur'an'la gönüllerimizi nurlandıran, hayatımızı aydınlatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ve o yüce Kur'an'ı yaşanmış bir hayata dönüştüren Efendiler Efendisi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya ve bütün peygamberler ailesine salat ve selam olsun. Aziz dinleyenlerim, bugün Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. İki büyük nimeti birlikte karşılıyoruz. Bizi yeniden Ramazan ayına kavuşturduğu için Yüce Rabbimize sonsuz hamd ediyoruz. Ve bu mübarek günde Ramazan ayında gelen Kur'an-ı Kerim'i bundan sonra sürekli evlerinizde, yollarınızda, sürekli kalplerinize seslenecek olan Diyanet Kur'an Radyosu'nun ilk programını yapmayı bize lütfettiği için, bize şu anda bugün Kur'an'ı bize getiren Ramazan'ın birinci gününde, Kur'an Radyosu'nda hitap etme, sizlere seslenebilme imkanı bahşettiği için Yüce Rabbimize hamd etmekten aciz bir kul olduğumu ifade etmek isterim. Ramazan, yaz sonunda yağıp yeryüzünü tozlardan temizleyen yağmur demektir aslında. Nasıl ki sonbahar yağmuru yeryüzünü kirinden, pasından temizleyip yıkarsa, Ramazan ayı da müminlerin yüreklerdeki bütün kirlerini öyle yıkar götürür. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim, topraklara düşen bol yağmura benzer.
Bu ay öyle bir ay ki hem onun adı yeryüzünü temizleyen yağmur manasına geliyor, hem de Efendimiz onun içindeki bir gecede, yani Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an-ı Kerim'i topraklara düşen bol yağmura benzetiyor. Toprağın suya ihtiyacı neyse, insanın, insan kalbinin vahye olan ihtiyacı da odur. Vahiy, ruhumuzu ve kalbimizi besler. Topraktan yaratılan bedenlerimiz, ancak vahyin bereketli yağmurlarıyla yeşerir ve ufkunu genişletir. Aziz kardeşlerim, şüphesiz o Kur'an, hak ile batılı ayırt eden bir sözdür. O boş bir söz değildir buyuruyor Yüce Rabbimiz Tarık Suresinde. Bir kitap düşünün ki en güzel sözlerle bize Rabbimizi tanıtmaya geldi. Bir kitap düşünün ki en güzel sözlerle bize kendimizi anlatmaya geldi. Neden var olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi, mebdeimizi, meadimizi anlatan bir kitap, Kur'an-ı Kerim. Bir kitap düşünün ki bize hayatın manasını, dünyaya gelişimizin gayesini, varoluşumuzun hakikatini anlatmaya geldi. Bir kitap düşünün ki bize dünyamızı anlattı, bize yaşadığımız kainat ile ilişkilerimizi kurdu, kurmayı öğretti ve bize ahiretimizi anlattı, bize hayatta başımıza gelecekleri ve karşımıza çıkacakları bildirdi. Bir kitap düşünün ki bize hakkı anlatmaya, hakikati duyurmaya, daima hakkın yanında olmayı öğretmeye geldi. Bir kitap düşünün ki bize şefkati, merhameti öğretti. Karıncayı bile incitmemeyi, bütün varlığa karşı adaletli olmayı öğretti. Bir kitap düşünün ki bize iyi ile kötüyü, hayır ile şerri, yanlış ile doğruyu birbirinden ayırmayı öğretti. Kitabın, Kur'an'ın diğer bir adı Furkan. Furkan bize fark etmeyi, fark ettirmeyi öğreten kitap demektir. Bir kitap düşünün ki bize kainatı okumamızı emretti. Bize insanı okumayı emretti. Az önce okuduğum ayet-i kerimeler, Yüce Peygamber'e ilk gelen ayetler. İlk gelen ayetlerde iman edin diye söze başlamadı bu kitap. İbadet edin, namaz kılın diye başlamadı. Oku diye başladı. Hem de seni yaratan Rabbin adıyla oku. İkra bismi rabbikellezî halak. İlk kelimesi, ilk emri oku olan bir kitap düşünün. Bu kitap okumayı sıradan bir bilgi saymak için öğretmeye gelmedi. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Sadece Kur'an'ın ayetlerini değil, kainatın ayetlerini de oku. İnsanı oku. Küçük kainat olan insanı, kainatı bu kitapla birlikte okumayı emretti. Bu kitap sadece belli bir coğrafyaya gelmedi. Bu kitap sadece müminlere hitap etmedi, müminlerine hitap etmedi, bütün insanlığa, bütün alemlere gönderildi. Ve bütün insanlıkta bir ufuk sıçraması meydana getirdi. İnsanlar cahiliyenin karanlığından ancak Kur'an ile nurun aydınlığına çıkabildiler. Kardeşlerim, Muhammed İkbal'in, Pakistanlı şair, filozof Muhammed İkbal'in çok güzel bir cümlesi, ifadesi vardır. Der ki, bir kimse ki dünyaya geldi ve Kur'an'la tanışmadan eğer dünyayı terk ettiyse, dünyaya hiç gelmedi saysın kendisini. Kur'an çünkü bizim varoluş gayemizi anlatan bir kitap aynı zamanda. Bu kitap bize nasıl ibadet edeceğimizi ve kime ibadet edeceğimizi öğretti aynı zamanda. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Kıyamete kadar Rabbinden başkasına kulluk etme diyerek bize kul olmayı öğretmeye geldi. Bize tevazuyu öğretti. Bize kibirden uzak durmayı öğretti. Anne babaya öf dememeyi, bir evlat olmayı, iyi bir anne baba olmayı, iyi bir insan olmayı öğretti bu kitap. Bir kitap düşünün ki insanlığa Hz. Adem'i, Hz. Nuh'u, Hz. İbrahim'i, İsmail'i, İshak'ı, Yakup'u, bütün peygamberleri anlattı. Onların yollarını gösterdi bütün insanlığa. Hz. Adem'den Hz. İbrahim'e, Hz. İbrahim'den Hz. İsmail'e, Hz. Musa'dan Hz. İsa'ya kadar bütün peygamberlerin tarihiyle ilgili yanlışlıkları düzeltti ve bütün o peygamberleri doğru rehber edinmemizi öğretti bize.
Miraç hediyesi olarak bir ayet getirdi. La nufarriku beyne ahadin min rusulih buyuruldu o ayette. Biz peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmayız. Biz iman ve inanç bakımından peygamberler arasında ayrım yapmamayı yine bu kitaptan öğrendik. Bir kitap düşünün ki insanlığı Asiye'den, Hacer'den, Meryem'den haberdar ederek kadının hak ettiği değeri göstermeye geldi. Bir kitap düşünün ki aklımızı kalbimizle buluşturdu, kalbimizi aklımızla buluşturdu. Gönül dünyamızı zenginleştirdi, gönül dünyamızı abad etti. Bir kitap düşünün ki ruhumuzu bedenimizle buluşturdu, bizde bir tevhid oluşturdu ve bizi tevhide iman etmeye davet etti. Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde Kur'an'la ilgili şöyle buyurur. İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yeda'u bihâ âkharîn. Allah bu kitapla nice milletleri yüceltir, nice milletleri de bu kitapla alçaltır. Tarihimiz bunun en güzel göstergesidir. Kitapla yücelmiş bir ecdadın torunlarıyız aynı zamanda. Öyle bir kitap düşünün ki bizi kendisiyle yüceltmeye geldi. Esfel-i safiliğinden âlâ-i illiyine, yüceler yücesine yükseltti. Bizi değerlerle donattı, bize değerler üretmeyi öğretti. Öyle bir kitap var ki ellerimizde, nazmını okumak da ibadet, manasını anlamak da ibadet ve onu hayatımızda tatbik etmek de ibadet, dinlemek ibadet. Ama tabii ki asıl gaye, en büyük gaye, şüphesiz onun insanlığa getirdiği hakikatleri hayatımızda tatbik etmek ve onunla amel etmektir. Hazreti Mevlana bir sözünde der ki, herkes Kur'an'ı, Kur'an'a hizmeti kadar anlar. Bu söz önemli bir söz. Çünkü Kur'an-ı Kerim sadece bize teoriler öğretmeye gelen bir kitap değildir. Kur'an aynı zamanda sürekli bizimle beraber hakikate doğru bizi götüren ve o hakikati bize yaşatan bir kitap aynı zamanda. Aziz dinleyenlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı 3 Mart 1924'te kuruldu. O tarihten sonra milletimizin dini hayatına, manevi hayatına hizmet etmek için, milletimizin çocuklarını yüce kitabımızın hakikatleriyle buluşturmak için bütün din gönüllüleriyle hep seferber oldu. Eksiklerimiz oldu, ihmallerimiz oldu, kusurlarımız oldu. Ama milleti millet yapan değerlerle birlikte bize tarih sahnesinde süreklilik kazandırmak adına çok önemli hizmetleri oldu. Zaman zaman milletimize hizmet yolunda imkansızlıklarla karşılaştı. Ama hep o imkansızlıkları aşabildi. 1952 yılında ilk defa radyodan Kur'an-ı Kerim okunacağı bildirildiğinde Türkiye'de bütün şehirlerde, bütün kasabalarda, köylerde o zaman radyo sayısı da az, radyoların üzerinde insanlar birleşmiş bir araya gelmiş ve hep birlikte hasretle Kur'an-ı Kerim okunmasını beklemişlerdir radyodan. Zamanın Diyanet İşleri Başkanı, Allah rahmet eylesin, Ahmet Hamdi Akseki hocamız, ki şu andaki radyomuzda onun ismini alan Diyanet İşleri Başkanlığımızın yanı başındaki Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin altından aynı zamanda bu konuşmayı yapıyorum. Muhterem başkanımız, merhum başkanımız o zaman bir heyetle birlikte, arkadaşlarıyla birlikte TRT'ye gideceklerdir. Ve büyük bir aşkla, iştiyakla, büyük bir hasretle, tahassürle Kur'an-ı Kerim ilk defa radyodan okunacaktır. Büyüklerimiz bunu Anadolu'nun en ücra köşesinde bir bayram olarak nasıl kutlandığını bizlere ifade ederler. Gözyaşlarıyla radyodan bir aşr-ı şerifin okunuşunu dinlemişlerdir. Daha sonra teknoloji ilerledikçe, imkanlar geliştikçe bu hizmetler çok daha artmış. Şimdi Allah'a hamdolsun, 2 yıl önce Diyanet Radyo yayına girmiş oldu. Daha sonra milletimizi din konusunda aydınlatmak için, doğru bilgileri gönül dünyamıza sunabilmek için TRT ile birlikte müstakil bir televizyon kanalı ile, TRT Diyanet ile bu hizmeti yürütmeye çalıştı.
Bu süre içerisinde milletimizin bize talepleri oldu. Bu taleplerin başında özellikle 24 saat evinde, yolda, muhtelif yerlerde daima kulaklarını ve gönül kulaklarını, gönüllerini dolduracak, 24 saat Kur'an'ı milletimize anlatacak bir müstakil radyo kanalı talebi hep var oldu. Şöyle bir İslam dünyasına bakacak olursak, İslam dünyasında Mekke'den yayın yapan 24 saat Kur'an-ı Kerim kanalı yıllarca hep var oldu. Şam'dan yayın yapan 24 saat Kur'an-ı Kerim radyosu hep var oldu. Kahire'den hakeza dünyanın muhtelif yerlerinde daima sadece Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlatan, Kur'an'ın hakikatleriyle insanlar arasındaki perdeleri kaldırmaya çalışan radyo istasyonları oldu. İşte Allah'a hamdolsun milletimizin bu talebi üzerine bugün yine Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin altından, Diyanet Radyo'nun içinden müstakil bir Diyanet Kur'an Radyosunu açmış bulunuyoruz. Ve inşallah bundan sonra, bu yayından hemen sonra, önce büyük illerimizde ve çok kısa süre içerisinde Ramazan'ın sonuna geldiğimizde bütün illerimizde, artık evimizde, hanemizde, yollarımızda ne zaman Kur'an-ı Kerim dinlemek istersek ki o kalpleri itminana kavuşturan, kalpleri huzura kavuşturan en büyük huzur kaynağımızdır aynı zamanda. Hem onu dinlemekle, can kulağıyla dinleyerek Rabbimizle konuşmuş olacağız. Çünkü Kur'an aynı zamanda Allah'la, Rabbimizle kulları arasında bir diyalogtur, bir konuşmadır aynı zamanda. Hem birlikte, hep birlikte Rabbimizin her insana göndermiş olduğu ilahi kelamı dinlemiş olacağız. Ama sadece dinlemekle iktifa etmeyeceğiz. Çocuklarımıza, gençlerimize, ailelerimize ne diyor bu Kur'an? Ayet ayet, sure sure. Biz susacağız, Kur'an konuşacak. Bu kanalda hep birlikte biz susacağız ve Kur'an konuşacak. Biz de hep birlikte onu dinleme lütfuna, ikramına kavuşmuş olacağız. Bunu bize lütfettiği için Yüce Rabbimize tekrar hamdü sena ediyorum. Ve bu kanaldan inşallah ebediyete kadar Kur'an'ın hakikatleri en güzel bir şekilde anlatmayı Yüce Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Mevlana'nın sözünü tekrar hatırlatmak istiyorum. Herkes Kur'an'ı, Kur'an'a hizmeti kadar anlar. Onu size anlatabilmek için bize de ona hizmet etmeyi nasip eylesin. Hizmet ettiğimiz Kur'an'ı, hizmet ettiğimiz kadarıyla bütün kardeşlerimize, belki ileride başka lisanlarda, başka dünyalara da hitap edebilecek şekilde anlatmayı, anlattıklarımızı anlamayı, fehmetmeyi ve hayatımızda tatbik etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin diyorum. Radyomuzun hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hem size hem bize, hepimize, ülkemize, gönül coğrafyamızdaki bütün kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum. Allah'a emanet olunuz.